Ses deneme bir iki üç. Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün ne yapıyoruz? Telefonumuzdan bilgisayara kablosuz bağlantı yapacağız. Oyun oynarken ekranı yansıtmak istiyorum. Yani herhangi bir şeyi. Bu nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Haydi geçelim. Şimdi bilgisayardan buraya basıyorsunuz. Ayarlara basıyorsunuz tabii ki buradan hemen. Buradan sisteme giriyorsunuz. Sistemden bu bilgisayarda göstere basıyorsunuz arkadaşlar. Mutlaka basın. Buradan bak, bu bilgisayarı yansıtmak için kablosuz ekran isteğe bağlı özelliği ekleyin diyor. Ben de ekliydi, ben sildim size göstermek için. Buradan geliyorsunuz. Ben de buraya yazıyorum. Çıkmadı la. Sistem altı. Ha, özellik ekle. Heh. Buraya. Kablosuz ekran. İleri diyorsunuz. Ekle diyorsunuz. Şimdi ekleniyor bu. Ekleyince telefondan göstereceğim şimdi nasıl yapıldığını. Ses o. Evet arkadaşlar, yüklendi şu anda gördüğünüz gibi. Tamamı doldu. Şimdi buradan sisteme basıyorsunuz tekrar. Buradan ee, neydi? Bu bilgisayarda göster. Basıyorsunuz. Bak şuraya eklendi şu anda. Şimdi buna basıyorsunuz buradan. Bekliyorsunuz. Ben telefondan gireceğim şimdi. Bende şey var. Şöyle şimdi büyüteyim. Daha iyi görebilmek için. A yirmi dört var elimde. Samsung. Böyle aşağı iniyorsunuz direkt bak şurada. Şöyle yapayım. Smart View yazıyor altta. Bunu açmanız gerekiyor. Ben direkt açtım. Bak hemen. Şöyle. Şeye bağlanıyor da Wi-Fi'ye. Onu unuttuk. Bizim Wi-Fi'ye bağlanıyor. Bağlandı. Bağlan. altmış yedi, altmış bir, altmış sekiz, otuz bir. Bağlandı. Heh, bu şekilde. Benim telefon gözüküyor şu anda. Şöyle büyüt. Takılıyor bak arada. Hı. İnternete göre. Şu anda ne yapalım? YouTube'a girelim bir. Çok yerden geliyor.
Bana donuyor. Bakalım size. Her zamanki gibi asitler beni buluyor. Bak saat kaç? on sekiz, on üç, altı. Elektrik bir gitti. Video orada kaldı benim. Ee, ben en son gözüken yer oradaydı. Donduydu ekran. O da kaldı. Devamını siz kendiniz yapabilirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın. Videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.